Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Son dakika, çarpıcı S dört yüz vurgusu yapıp Türkiye ile ilgili beklenmedik itirafta bulundu. Değerli izleyenler, A B D'nin eski Suriye özel temsilcisi Jeffrey, Erdoğan şuna inanıyor ki A B D, S dört yüz satın alınmasına yönelik uyguladığı yaptırımlarla Türkiye'ye negatif sinyaller gönderiyor deyip, DAEŞ'le ilgili beklenmedik Türkiye itirafında bulundu. Güç ve Paradoks yirmi birinci yüzyılda büyük stratejiyi anlamak temasıyla düzenlenen T R T World Forum iki bin yirmi bir'de Büyük Göç Rekabeti ve Orta Doğu'nun Geleceği başlıklı oturum gerçekleştirildi. Oturuma A B D'nin eski Suriye özel temsilcisi James Jeffrey'nin yanı sıra eski Ürdün Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Nasser Judeh ile Brookings Enstitüsü Doha Merkezi Direktörü Tarık Yusuf katıldı. Suriye, İran, Libya, Yemen ve Lübnan gibi ülkelerdeki durumun ele alındığı oturumda bu bölge kaynaklı düzensiz göç meselesine de değinildi. Suriye sorununa ilişkin konuşan Judeh, bu ülkede ortak hedefler kümesinin olmadığı değerlendirmesini yaparak ama Suriye'de bu durumu yönetmek adına ortak bir zemin bulmanın zamanı belki de gelmiştir. Orada bir şey yapılması gerektiğini düşünüyorum ifadelerini kullanmıştı. Bu ülkede potansiyeli küçük bir kriz olarak kalabilecek bir krizin büyük bir seviyeye geldiğinin altını çizen Judeh, hepsinden önemlisi Suriye aslında en önemli sermayesi olan insan kaynağını kaybetti. Büyük bir beyin göçü oldu ve bunların çoğu muhtemelen hiçbir zaman geri dönmeyecek dedi. Judeh, Suriye krizinin etkileri uzun vadelere yayılacak sonuçlar doğurduğunu kaydederek bu aslında sistemin nerede başarılı ve nerede başarısız olduğuna bakmasını gerektiriyor diye konuştu. A B D'nin Türkiye bağlamındaki politikalarına ilişkin görüşlerini dile getiren Jeffrey, A B D'de Joe Biden yönetimi zorlu bir iş yapıyor. Çünkü bölgesel jeopolitiği çok iyi anlayan hem Rus hem İran'ın bölgede genişlemesine objektif bir engel olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şuna inanıyor ki A B D, S dört yüz satın alınmasına yönelik uyguladığı yaptırımlarla Türkiye'ye negatif sinyaller gönderiyor dedi. Jeffrey, diğer yandan A B D'nin P K K Y P G ile işbirliğinin de Ankara'nın tepkisini çektiğinin altını çizerek Türkiye, DAEŞ'i kontrol etme noktasında çalıştığımız herkesten daha etkili olmuştu ifadesini kullandı. DAEŞ'le mücadelenin ötesinde jeopolitik çıkarların devrede olduğunu belirten Jeffrey, Türkiye en nihayetinde Orta Doğu ve Kafkasların bir parçası olduğu kadar iktisadi, askeri, birçok durumda psikolojik olarak Avrupa'nın ve Kuzey Atlantik'in bir parçası diye konuştu. Erdoğan'ın Mısır ve Suudi Arabistan gibi ülkelere yaklaşımıyla da bu duruşunu ortaya koyduğunu vurgulayan Jeffrey, Biden Erdoğan'ı tanıyor. Daha önce pek çok kez görüşmüşlüğü var. Dolayısıyla ilişkilerin gelişmesi konusunda ihtiyatlı iyimserliğim olduğunu söyleyebilirim dedi.